Elif İpek ile Çocuk Gelişimi.
Acaba neden yapamıyor? Bunu bir araştırmakta fayda var. Bazen çocuklarda özgül öğrenme güçlüğü, dikkat eksikliği ya da çeşitli duygusal problemler ya da üstün zeka gibi kimi durumlar olduğu için çocuklar bazı şeyleri yapamayabiliyor. Onun yapmasını engelleyecek bir şeyle karşı karşıya olabilir. Bunu bir araştırmanızı tavsiye ederim. Eğer böyle bir engel söz konusu değilse şunu lütfen unutmayın. Böyle bir şeyi çocuğunuza öğretemezsiniz. Yani sen de o zaman şöyle yapsaydın, böyle yapsaydın, bak şimdi böyle böyle yaparsan olur yerine kazanamadığında işte öfkelenmene gerek yok, işte bu sadece bir oyundu vesaire deyip de ona dil dökmek yerine bunu öğretemeyeceğinizi, ancak bu konuda onu eğitebileceğinizi lütfen unutmayın. İkisi farklı şeyler. Öğretmek ve eğitmek farklı şeyler. Bunu öğretemezsiniz ama bu konuda çocuğunuzu eğitebilirsiniz. Bununla birlikte bırakın duygularını ifade etsin. Bakalım, tamam kazanamadı ama neler hissediyor? Hemen oradaki beden hareketlerini siz okumaya çalışmayın. Biraz anlatsın, aktarsın, kendini ortaya koysun bakalım. Hem nasıl ortaya koyuyor hem de neleri ortaya koyuyor. Siz de bunları takip edin. Çünkü çocuğun neler hissettiğini anlamadan ona tam olarak yardımcı olmanız ya da daha önemlisi kendisine yardımcı olabilmesi için rehber olmanız zaten söz konusu değil. Bırakın bir duygularını ifade etsin. Bununla birlikte yaşadığı durumu bir ifade etsin. Bakalım kendisi durup değerlendirdiği zaman acaba neden başaramamış? Ne olmuş da başaramamış? Oyunun veya durumun değişkenlerini birlikte değerlendirin. Bir şans oyunuyla mı karşı karşıyayız? Bir strateji oyunuyla mı karşı karşıyayız? Şansı mı yaver gitmedi? Şansı iyi gitti de acaba şansını mı iyi kullanamadı? Stratejimi geliştiremedi? Karşısındakinin stratejisi daha mı iyiydi acaba? Nerede acaba takıldı? Anlayabilmesi için, bir görebilmesi için durumu özetlemesi, durumu anlatması, durumu birlikte gözden geçirmeniz çok önemli. Sonuçta problemin nerede olduğunu bulmak gerekiyor ki problemi çözebilelim. Madem ki böyle bir problem onu tetikliyor, başarısızlığına neden oluyor ve onda bu duygu durumu yaratıyorsa o zaman problem neymiş? Bir dönüp onu bulup ona bir bakmak lazım, öyle değil mi? Onun için de onun probleme bakma becerilerini aslında zenginleştirmeniz gerekiyor. Çeşitli geri bildirimler vermelisiniz tabii ki. Sonuçta en başta hani çocuk bir şeyi yaptığında döndü, siz alkışladınız, orada kabul ettiniz ya, oradan bir şey öğrendi ya da hayır tamam, bu olmaz dediniz. Mesela orada durması, uzak durması gerektiğini, sınırı olduğunu öğrendi ya çocuk. Aynen burada da öyle bir şey var aslında. Kendi duygusunu fark edebilmesi için, tanıyabilmesi için, duygusunu nasıl dışa vurduğunu fark edebilmesi, yine tanıyabilmesi için ona çeşitli geri bildirimlerde bulunmanız gerekiyor. Yine referans noktası, yani Sizsiniz. Geri bildirimler verirken yaptığı kadarını göstermelisiniz. Hiçbir şey tümden olmuş ya da tümden olmamış olamaz. Ne kadarı oldu? Burada takdir edilecek olan şey neydi? Onun çabası mıydı? Denemesi miydi? Stratejisi miydi? Davranışı mıydı? Nesiydi? Ya da işte karşısındaki rakip oyuncuyla, bu kendisi de olabilir bu arada, İlişkisi nasıldı? Neydi? Sonuçta hani bir beceriyi geliştirirken kendimizi geçmeye çalışıyoruz. Kendisiyle de olan ilişkisi nasıldı? Ya da karşısındaki rakibiyle olan ilişkisi de nasıldı? Bunlarla ilgili biraz geri bildirimlerde bulunmaya çalışın. Çeşitli örnekler verin. Fair Play'den mesela örnek verin. Bununla ilgili çeşitli videolar da izletebilirsiniz. Oyun içerisinde sadece başarmaya, birinci olmaya odaklanıp çevresindekileri yok sayma ve en başta da söylediğim gibi onlarla sadece bunun üzerinden ilişki kurma, rekabet ilişkisi kurma gibi bir şey de bulunmasın. Bunları birbirinden ayrıştırması için desteğe ihtiyacı var. Basamak basamak değerlendirin, öyle geri bildirimlerde bulunun. İşte başta çok iyi gittin ama ondan sonra orada işler karıştı. Ne oldu da orada işler karıştı gibi mesela değerlendirmelerde bulunabilirsiniz. Kendisiyle ilgili eğer yanlış genellemeleri varsa bu yanlış genellemeleri engellemeniz gerekiyor. Bu konuda onu çok net bir şekilde uyarabilirsiniz. Mesela diyor ki ben zaten hep yeniliyorum. Zaten hiçbir şeyi başaramıyorum. Ya da olumlu da genelleme olabilir. Her zaman ben kazanıyorum zaten. Hep birinci benim, en iyisi benim. Bazı şeylerde iyi olabilir. Her şeyde mükemmel olmak gibi bir şey zaten insanlığa aykırı bir şeydir. Onun da bu değerlendirmeleri sağlıkla yapabilmesi için bir dakika, şu konularda gerçekten iyisin. Ya da işte evet, bunu gerçekten başaramadın şu anda. Bunu beceremedin, doğru. Ya da bunun şu kadarını becerdin, bu kadarını beceremedin gibi yönlendirmelerde bulunmanız önemli. Kendisini koyduğu yer için de bu önemli. Yani kendinden beklentileri açısından sizin ona bazı sınırları bildirmeniz zaten gerekiyor. Yoksa yanlış bir algıya kapılıp, bir yanılgıya kapılıp mükemmeli bekleyebilir. Bu da onu mutsuz edebilir zaten. Sürece odaklayın. Her şey sonuç değildir. Bir yere gitmek. Giderken yolda bir sürü şey yaparsınız aslında. Tatile gitmek dediğimiz şey mesela sahilde güneşlenmek değildir. Tatile gitmek dediğimiz şey evde çantaları hazırlamakla başlayan bir süreçtir. Bunun bir yolculuk kısmı vardır. Tatile nasıl gideceğimizi organize ederiz, programlarız. Uçakla mı gideceğiz, arabamızla mı gideceğiz, bisikletle mi gideceğiz, yürüyerek mi gideceğiz, ne kadar zamanlığına gideceğiz, nasıl bir yere gideceğiz. Bunların hepsinin organize edilmesi gerekir. Dolayısıyla sadece sonuca değil, yoksa hani geldik ne oldu? Tamam, deniz, güneş ve kum. Daha ne var? Başka bir şey yok mu? Ah, o zaman tamam hadi yine tablete dönelim gibi bir işte sanal alemde takılalım gibi işte gittiğimiz yerin bir önemi kalmayabilir yani. Böyle elinde birincilik kupasıyla böyle ağlayan bir sürü çocuk görmüşüzdür. Onlar böyle hani Duygu yüküyle mutluluktan ağlayanları bahsetmiyorum. Yine memnuniyetsiz olanları bahsediyorum mesela. Elinde birincilik kupası var, işte bilmem neyin rekorunu kıramadım. Böyle bir doyumsuzluğa doğru gitmesin yani. Sürece odaklamanız burada önemli. Kendisini geçmeye odaklamanız önemli. Hep başkalarını geçmeye çalışmasın, kendisini geçmeye çalışsın. Her zaman için birlikte bir aile olduğunuzu, konuşmak istediği zaman birlikte konuşabileceğinizi, bu duyguların ona ait duygular olduğunu, bunlarla illa mücadele etmesi, baş etmesi, savaşması, onları yenmesi gerektiğini falan söylemek yerine dayanışma içinde olabileceğinizi, tüm bu duyguların onun duyguları olduğunu, kendisinin birer parçası olduğunu, eğer değiştirmek istiyorsa o zaman değiştirebileceğini, ona öğretebilirsiniz. Bunun da büyüme ve gelişme demek olduğunu bence onunla konuşabilirsiniz. Bu konuda onu eğitebilirsiniz diye düşünüyorum.
Elif İpek ile Çocuk Gelişimi.